Nerede? Olmaz böyle. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz yahu? Padişahım ben. Bir, bir toparlayın kendinizi. Bu zabıta nerede yahu? Böyle olmaz yani. Böyle olmaz. Bana, arkadaşlarıma uluslararası basında, ulusal basında hakaret ediyorlar. Yabancı basın, affedersiniz bana diktatör diyor. Üniversitelerde bana padişah özentisi diyorlar. Benim nerem padişah özentisi? Nerem? Diktatör müyüm yahu ben? Ben diktatör müyüm? Değilim tabii ki. Böyle.
Padişahım kızla erkekli oturuyorlar.
Olmaz. Haşa. Olmaz. Bundan sonra bu devir kalktı. Kızlı erkekli oturulmaz. Kızlı erkekli birlikte kalınmaz. Böyle olmaz.
Dik dur, eğilme, kambur olacaksın.
Böyle kızlı erkekli oturamazsınız. Yok. Yok, ayrılın. Sen, sen öteki köşeye kaç. Ya ne olacak? Sen bir arka masada otur. Bir şey olmaz ondan ya. Olmaz öyle. Heh. Benim, benim güzellerim burada işte. İşte benim güzellerim burada. Gördüğünüz gibi her zaman benim yanımdalar. Her zaman, her zaman benimle birlikteler. Onları en içten dileklerimle öpüyorum. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Olabilir. Herkes de olabilir. Yani sadece sadece e, bu arkadaşlar değil, yeri geldiği zaman eline pala alan, satır alan, gerekirse kürek alan esnaf da polistir. Ben onlara özveriyle güven veriyorum. Onlar da benim polisimdir. Sadece
Şimdi size padişahımızın fermanını okumak için bir arkadaşımız geliyor.
Fermancı başı. Şöyle gel biraz.
Devletli padişahımız buyurur ki, duyduk duymadık demeyin, icraatlarımıza laf etmeyin. Devletli padişahımız, namı diğer uzun adam, o ki, o ki Kasımpaşa'nın Yağız delikanlısı. Başımızdan eksik olmasın, tez zamanda başkan olsun.
Sarayına bin değil, iki bin oda inşa edilsin. Kesilmedik ağaç bırakmasın. Gençler cop yesin. İşçi taziklensin. Kimse bizi eleştirmesin diyen Tayyip Erdoğan buyurur ki: bir. Her kim ki bundan sonra Osmanlıca dışında bir dilde yazarsa okur yazarlığı elinden alına. İki. Her kim ki bundan sonra bilimi referans gösterirse maymunlara atıla. Her kim ki bundan sonra aklını kullanırsa hapse atıla. Her kim ki bundan sonra afiş asıp kendini dile getirirse copla vurula. Her kim ki bundan sonra benim kudretimden şüphe etsin, darbeci ilan edile. Altı. Her kim ki bundan sonra kadın erkek eşitliğini savunsun, tez elden şiddet neymiş gösterile. Zaten bu feministler anneliği de kabul etmiyorlar. Kadın dediğin çocuk doğurur. Zamanında üç demiştik. Artık en az beş tane. Zaten artık her evde çamaşır makineleri de var. Yedi. Her kim ki bundan sonra parasız eğitimi dile getirsin, hemen yumruklana. Gerekirse gözaltına alına. Ayrıca benim polisim şefkatlidir. Nazikçe yumruk atar. Sekiz. Her kim ki bundan sonra sanat sanat diye ortalıkta gezsin, tez elden mozaiklerine basıla, heykellerine ucube denile. Eğer sanata, sanatçıya değer verecekseniz, gidin Yavuz Bingöl, Şafak Sezer gibi büyük sanatçılarıma değer verin. Yedi kıtayı dize getirdi. Kardeşi Esat'la arasına girildi. A B D'ye gitti geldi, fikri zikri birbirine girdi. Polise emri o verdi. Bakanına gereken talimatları verdi. Ayakkabı kutularını hep çok sevdi. Pırlanta gibi zeka küpü bir çocuk yetiştirdi.
Milletin sağlam iradesi dedik adına. Laf söyleyenin vurduk kafasına. Padişahlık arzusuyla yanıp tutuşan biz ondan daha hevesli kullarına talimatlar kılavuzu gönderdi. Bir. Çoluğunuzu çocuğunuzu okula göndermeyiniz. İlla gönderecekseniz hem cinsleri dışında kimseyle muhatap etmeyiniz. Çok gitmek isterse imam hatiplere gönderiniz. İki. Bilimi referans göstermeyiniz. Üç. Ağaç kesmek bundan böyle caizdir. Her kim ki ağaç keserse ona imar izni verilecektir. Dört. Bizim için en güzel insan A V M'den çıkmayan insandır. A V M'de yatıp kalkınız. Beş. Gelişme, büyüme, kalkınma bizim rehberimizdir. Bunlara karşı çıkanın kökü dışarıdadır. Mantıklı konuşan kim varsa kökünün dışarıda olduğunu ima ediniz. Altı. Demokrasi eşittir sandık. Bunu unutmayınız. Bir şey diyen olursa sandıkta cevap verdik diyerek geçiştiriniz. Fazla muhatap olursanız rezil olursunuz. Yedi. Eleştiri gelirse paralelci, darbeci, çapulcu, Ermeni tohumu ve benzeri gibi savuşturucu sözleri kullanınız. Sekiz. Kadın erkek eşit değildir. Bunu savunanlara acilen fıtrat neymiş öğretiniz. Dokuz. Eğitim tabii ki paralıdır. Parasız eğitimi isteyenlerin harçlarını daha fazla katlayınız. Hepsini süründürünüz. On. Bizim muhafazakar demokrat yapımıza ters sanatları alelacele tarihin sahnesinden siliniz. Sanatçıları da kınayınız. Zaten ben hangi sanatçıyı seviyorsam onu seviniz.
Tayyip Erdoğan son günlerde de- değişik şuralar topluyor. Eğitim şurası, bilim dil şurası gibi şuralar topluyor. Bu şuraların ne işe yaradığını biz çok iyi biliyoruz. Bu şuralar eğitimin içeriğini gericileştirme, toplumu gericileştirmek için çeşitli planlar yapmalarına yarıyor A K P iktidarını ve Tayyip Erdoğan'ın. Bunlar ferman yayınladıkça biz bu fermanları yakacağız, tanımayacağız.
Tayyip Erdoğan ve A K P üniversitelere de saldırmaya devam ediyor. Üniversitede fikir özgürlüğünü, ifade özgürlüğünün önüne Ö G B ve polis saldırılarıyla, faşist saldırılarla geçmeye çalışıyor üniversiteleri. Parasız eğitim, demokratik üniversite için mücadele eden üniversiteleri yıldırmaya çalışıyor. Şimdi biz bu fermanı yakıyoruz. Bu bir başlangıçtır. Her ferman yayınladıklarında, her fikir dile getirdiklerinde, bilimi ve aklı her aşağılamaya devam ettiklerinde biz onların fikirlerini yere çalacağız, uygulamalarını yere çalacağız.
Geri dönüş yok. Fermanları yırttık. Geri dönüş yok.
İktidar olmayı canım kolay mı sandın? Onlarca yalan attım, hiç çaktırmadım. Politikada hiç değişmeyen bir kanun var. Bu halkta sömürülecek onlarca duygu var. Kral da benim, padişah da benim. Bin kere ölsem yine gelirim. Zamları koyarım, halkı da soyarım. Piyasacılıkta bir numarayım. Kral da benim, padişah da benim. Bin kere ölsem yine gelirim. Zamları koyarım, halkı da soyarım. Piyasacılıkta bir numarayım. Ne demek hak hukuk, ne demek yoksulluk, benim bunlardan hiç haberim yok. Zayıfı da ezerim, yumruk atarım, alem buysa kral benim.